Saniye Serhat Bey. Şöyle bir gölge Samat'a Tuncay Bey lütfen açıklama yapıyorum. Hani böyle bir durumlarda böyle bir şımarık falan olabilir. O da normal karşılar arkadaşlar. O normaldir. Abi siz gerçekten hasta mısınız?
Evet abi.
Ne istiyorsun abi? Bakırköy'e gidebilirsin. Arkadaşlar ya ben şöyle öncelikle şu Grup Samata'ya alkışlayalım biz arkadaşlar. Vallahi bak Grup Samata'ya alkışlayalım efendim. Gerçekten ismini hakkını veriyorsun Serhat Bey.
Evet abi Şamata.
Tuncay Bey. Tuncay sende başka hareketler var mı? Ne var hocam sende?
Ben senin var ya burada gülmekten.
<laughs> Öyle mi? Tamam neyse. Atalım. Şimdi değil ama Tuncay Bey şimdi değil. Başlayabilir miyiz hocam? Tuncay Bey ne yapalım hocam? Ah bu hayat çekilmez. Var mı hocam?
Hadi hocam sen de. Açma neler varlara gir.
Tamam o zaman biraz seni bir Ankara'ya götürelim hocam, Ankara. Tuncay Bey, Tuncay Bey hayatı tespih yapmışsın, sallıyormuşsun hadi. Bravo hocam, bravo, bravo Ercan abi. Eller eller, haydi Ankara! Bırakın, bırakın. Aşk ölen tekrar ölmez diyorlar. Görünen tekrar ölmez diyorlar. O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene söyle inanayım mı? Söylesene söyle. Hadi Sedat Bey Ankara bakın hocam. Hayatı tesbih yapmışsın, sallıyormuşsun. Adını duydukça ağlıyormuşsun. Deli diyormuş benim halime. Gelmişine geçmişine selamünaleyküm diyormuş. Gelmişine geçmişine Haydi çocuğum.
Selamünaleyküm.
Haydi, haydi, haydi. Evet, evet.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten alkışlar için var ya. Vallahi helal olsun. Vallahi bravo. Nasıl, ne yapıyorsun?
Abi! Abi!
Abi çok özür dileriz ya. Arkadaşlar 10 dakika mola verelim lütfen.
İyi akşamlar.
Gerçekten 10 dakika mola verelim.
Mama mama mama. Mama mama mama.
Hülya, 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 Hülya.
Hülya! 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 Neden böyle?
Abi tamam.
Paşa geldi paşa.
Ercin abi. Hocam.
Evet arkadaşlar. Burada da böyle bir hava vardı işte. Vallahi. İnsanların tozunu dumanını attırdılar. Ah, burada da bir hacı abimiz var. Onu da size göstermek istiyorum.